Bize evinizi açtığınız için tekrar teşekkürler.
Rica ederiz.
Ne demek?
Efendim ne içersiniz?
Zahmet olmazsa çay alırız.
Ne zahmet efendim. Ben hepimize çay yapıp getiriyorum.
Tamam.
Ay sanki gerçekten Lord. <laughs> Evde röportajlar vermeler, çekimler.
Hazırsanız röportajımıza başlayabiliriz.
Lütfen.
Çok güzel bir ailesiniz. Birbirinize olan aşkınız daha ilk bakışta gözlerinizden anlaşılıyor. Oğlunuz da çok tatlı maşallah. Allah bağışlasın.
Çok teşekkürler.
İlk sorumuz biraz klişe bir soru. Nasıl tanıştınız?
Zaten kursta bunu sormuşlardı bize, aşkım istiyorsan sen cevap ver.
Tabii ki hayatım. Yani soru biraz klişe olabilir. Ama zaten bizim tanışma hikayemizde herkesin başına gelebilecek bir durum diyebiliriz. Şöyle oldu.
Ay!
Çok pardon, çok pardon. Görmedim, pardon.
Önemli değil, ikimiz de dalgındık. Öyle.
İşte böyle başladı bizim aşk hikayemiz.
Harika. Peki evlenmeye nasıl karar verdiniz? Lale Hanım, teklif kısmını sizden dinleyebilir miyiz?
Çok güzel bir geceydi.
Pardon. Lale, benimle evlenir misin?
Evet. İşte böyle.
Çaylarımız da geldi. Kurabiye de koydum.
Teşekkürler.
Sağ ol aşkım.
Hayatım boyunca yapmadığım işi bu evde yaptım. Ah Şadi ah! Hepsi senin yüzünden.
Afiyet olsun.
Sağ olun.